Ne diyor şair? Yürüyeceksin, millet yürüyecek arkandan. Sana selam getirdim Ulubatlı Hasan'dan. Bu inançla gözümüzü hedeflerimizden bir an bile ayırmadık.
üç bin yıllık tarihi ve doğal güzellikleriyle eşsiz bir şehrimiz olan Kocaeli, modern tıbbın ve teknolojinin tüm imkanlarına sahip yeni hastanesine kavuşuyor. Türk sağlık sisteminin yeni yıldızlarından biri olacak olan Kocaeli Şehir Hastanesi açılıyor. İleri tıp teknolojilerine sahip olan, gelişmiş olanaklarla donatılan ve altı hastaneden oluşan sağlık kompleksi Kocaelileri birçok yenilikle tanıştıracak. Yüksek yatak ve yoğun bakım kapasitesi, diyaliz yatakları, ileri teknolojilere sahip tam teşekküllü ameliyathaneleri ve her alanda uzman sağlık personeliyle hayatın umudu, iyileşmenin merkezi olacak. Modern mimariyle toplam üç yüz altmış sekiz bin metrekare bir alan üstüne inşa edilen Kocaeli Şehir Hastanesi, deprem riskine karşı binin üstünde sismik izolatörle güçlendirildi. Sahip olduğu imkanlarla sağlık sistemimizin nitelikli gelişimine büyük katkılar sunacak olan Kocaeli Şehir Hastanesi ile Türk sağlık sistemi gücüne güç katmaya devam ediyor. Şehir hastaneleri, hayata hayat katan sağlık devrimi.
Nasıl buldunuz? İyi mi? Güzel mi? E siz böyle derseniz eyvallah güzeldir. Her güne işte bunları yapmakla başladık. Her geceyi bu mücadeleyle bitirdik. İşte bugün yeni bir mücadelenin içindeyiz. Bu mücadele on dört Mayıs'ta Türkiye yüzyılının müjdesini milletimize, dostlarımıza ve tüm insanlığa verme mücadelesidir. Hazır mıyız buna? Ana kademe hazır mıyız? Kadın kolları hazır mıyız? Gençler hazır mıyız? Cumhur İttifakı hazır mıyız? Eyvallah. Siz hazırız derseniz bu iş biter. Attığımız her adımda olduğu gibi. Türkiye yüzyılı vizyonumuzun da önüne türlü türlü engeller çıkartmak için çalışıyorlar. Maşallah.
Siz de benim kalbimin vazgeçilmez sevdalılarısınız. Şimdi bir yere gelelim. Ben de sizin yanınızdayım. Ne yaptılar bunlar, bu muhalefet? Yedili bir masa kurdular. Kumar masası. Yetmedi. P K K'sından FETÖ'süne tüm terör örgütleriyle anlaştılar. O da yetmedi. Emperyalistlerin ve tefecilerin desteğini aldılar. Dikkat ederseniz bu koalisyonda her şey var. Ne ararsan bulunur, derde devadan gayrı. Ama milletin kendisi yok. Vizyon zaten yok. Program deseniz bunların aklı o kadarına zaten ermez. Proje diye ortaya koydukları şeylerin de yarısı yalan, yarısı yanlış konular. Bir kısmı da bizim zaten yaptığımız işler. Bunların yaptığı bir şey yok. Ne eğitimde, ne sağlıkta, ne adalette, ne emniyette, ne ulaşımda, ne tarımda, ne diplomaside, ne uluslararası münasebetlerde bunların yaptığı bir şey yok. Dolayısıyla bunların ülkeye ve millete herhangi bir vaatleri bulunmuyor.